Ben de
Ne oldu? Noel Baba, Noel Baba. Hadi kalk.
Ne yaptı? Ne efendim?
Noel Baba, Noel Baba, kabus gördüm.
Ne kimi gördün?
Noel Baba çok kötüydü.
Ne?
Noel Baba böyle bir tane biz köye gidiyorduk, tamam mı? Sonra da orada ben ayağa kalkınca herkes donuyordu. Bir tane kızla işbirliği yapıyordum. Ay çok korkunçtu. Anladın mı yani?
Evet.
Noel Baba gözlüğünü tak yoksa göremezsin Noel Baba. Neyse. Ya uyanın arkadaşlar.
Ben gidiyorum ben.
Hadi konuştur. Konuştur.
Ne yaptın de? Ay.
Aa, abi abi. Abi.
Neyi kurtarayım? Ne oldu?
Ya abi çok kötü bir rüya gördüm.
Devgini gördün.
Abi bir daha bir şey mi ellersen seni döverim abi. Abi ben senden daha güçlüyüm abi abi abi.
Hayır ben güçlüyüm. Bana bir tane atın.
Tamam ya kavga etmeyin ya. Of ya. Ay canım benim, sen uyandın mı? Sen kafamı geçiyorsun ama hadi uyu sen. Hayır uyumayacağım ben. Uyumayacağım ben. Kaldırın beni, kaldırın beni. Döverim sizi, kaldırın beni, kaldırın beni. Tutmayın beni. Ne gülüyorsun abi?
Beni kurayım betini.
Bak sus. Neyse. Çok sinirlendim. Şapkamı çıkaracağım.
Vah vah
Ana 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 ana. Saçım başım dağılmış. Ay canım benim ya. Of. Of ne oldu? Niye kalktın? Ya bak sus da vereyim şemsiye. Neyse anne kalk. Ne oldu ya? Ne oldu? Dur saçımı toplayayım.
Ya.
Anne saçımı mahvettin ya. Şuna bak, bebekler gibi dolaşacağım şimdi. Ya kızım bebekler gibi dolaşmayacaksın. Çok tatlı görünüyorsun. Evet abla çok tatlı görünüyorsun da abi sana bir soru soracağım abi.
Efendim.
Abi şimdi sen kaç yaşındasın?
Bu uzun dağıtın diyorum.
Ne?
Uzun.
Kaç yaşındasın onu söyle.
Ucuz tatlım diyorum.
3 yaşında mısın?
Evet.
Ne? 3 yaşında mısın? 5 yaş gözüküyor. Neyse abla sen kaç yaşındasın? Ya yalan söylüyor ya. 5 yaşında o. Abi sen yalan mı söyledin?
Hayır hayır.
Of tamam ya. 3 yaşındayız.
Hayır ben bu doktorun doğuyor. Bu 7 tatlım diyeyim. 7.
Abla bak burada değişik şeyler ölüyor. Tamam ya 5 yaşındayız Allah Allah değil mi?
Hayır.
5 yaşındayız. Çabuk. Çabuk söyle 5 yaşındayız.
Hayır 7 tatlım diyorum.
5 yaşındayız onu söyle.
Hayır.
Ama neyse yaşı karıştırma. Noel Baba sana bir soru sorabilir miyim? Noel Baba. Noel Baba söyle. Bir şeyler.
Ne oldu?
Noel Baba. Noel Baba sen kaç yaşındasın?
96.
96 mı?
Evet.
Sen 500 falan gösteriyorsun. Gülün, espri yaptım gülün.
Nereye miydi?
Neyse neyse ana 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 yardım et ana. Ne oldu canım? Ver bebeği bana. Ben onun anasıyım. Of tamam ya.
Ama
Ne?
ben dedim.
Ay tokumu düşürdün. Neyse hadi.
Aba.
Ya hepiniz ama neyse ya. Karıştırmayın beni. Bak. Anneciğim. Hadi git sen üstünü bir değiştir. Doğru diyorsun canım. Neyse. Ve bugün yılbaşı. Şak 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 şak. Neyse. Ne oldu?
Biraz böyle böyle seç.
Neyse. Şimdi. Ne yapsam? Bu arada arkadaşlar yanımda Mert var. Merhaba de.
Var.
Görmüyorlar seni ama merhaba de.
Var.
<laughs> Canım benim.
Tamam.
Neyse oyuna devam ediyoruz.
Ya bu bitti.
Ne alakası var, bitmedi. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Şimdi
Ya bu yeter ya. Yeter.
tamam, biraz sonra bitecek, tamam mı?
Kaçta bitecek?
Biraz sonra bitecek.
7'de mi bitecek?
Biraz sonra bitecek. 7'de bitecek, evet.
Kaç kaldı?
Bilmiyorum. Ben saati bilmiyorum. <clears throat> Neyse. Şimdi çocuklar size kurabiye yapacağım.
Oldu da geçmiş.
Bakın.
He, buraya geçmiş. Burada göreyim bu. Buraya geleyim bu.
Çocuklar hep beraber kurabiye yiyelim. Hadi. Ot ısırdım. Neyse. Oğlum, canım oğlum benim. Oğlum, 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 canım oğlum benim, canım oğlum.
Bana bak.
Ne oldu Noel Baba?
He, ben nerede geldim?
Nereden geldin sen Noel Baba?
Ben bak buraya bak.
Bakıyorum Noel Baba.
Buraya baktım. Buraya da ıttırdım. Buraya geldim. Buraya girdim. Buradan geldim.
Allah Allah, kazandan mı geldin sen Noel Baba?
Evet.
Noel Baba, buna inanmam için iki tane sebep söyle.
2, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8.
Neyse, ben sizlerle uğraşamam. Oo, laf soktum. Gülün. Laf soktum ama neyse.
Lan benim gözüm gitti.
Noel Baba, sana laf soktum az önce. Allah.
Vallahi dayı, ben dediğim valla.
Aa, oh my god, çok güzel.
Bak, bu evde gidiyormuş var baba.
Bak şimdi kardeşim benim.
Hı? Ne oldu?
Okul zamanı. Koş.
Kaçınıyorum.
Okul zamanı işte, koş koş koş.
Kaçınıyor.
Neyse.
Okula gitmeyeceğim.
Nerede benim okul kıyafetim? Okula niye gitmeyeceksin?
Okula gitmeyeceğim. Anne, anne, anne.
Emin misin? Eğer okula gidersen sana 500 lira veririm. Eğer okula gitmezsen dışarıda yaşarsın.
Bana ne? Ben bana açayım.
Hadi bakalım, dışarıda karlı bir gün var. Hadi bakalım dışarıda yaşamaya devam et sen.
Hadi ört bunu.
Hadi bakalım artık dışarıda yaşıyorsun. Ya kıyamam, gel buraya. Ya okula gideceksin ya da sonsuza dek acı çekeceksin. Hadi. Okula gitme zamanı, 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 okula gitme zamanı. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Neyse.
Abi tam da biraz daha ya.
Neyse oğlum. Beni delirtmeyin. Herkes okula gidecek bugün. Gel kızım sen de.
Miyav.
Ah kedi. Kedi sesi ayol.
Of of.
Aa. Ya evcil ya kedilerimize köpeklerimize kim yemek vermedi?
Of of.
Neyse ben biraz sonra veririm.
Miyav miyav. Of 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 miyav. Of of miyav. Of of miyav. Of of.
Bu benim, bu benim, bu benim. Gitme zamanı. Hadi bakalım okulda görüşürüz. Ve arkadaşlar görüşürüz diğer bölüm yarın. Hadi bay bay deme.
Bye bye.
Bay bay.